Arkadaşlar selamlar, yeni videomuza hoş geldiniz. 11 Aralık 2020 Cuma günü itibariyle piyasa hareketlerini değerlendirmeye devam edeceğiz. Bugünkü videomuzda tüm ürünleri tek videoda değerlendireceğiz arkadaşlar. Bunun bilgilendirmesini yapmış olayım. Dün biraz daha genel bir değerlendirme yaptık, detaylı bir değerlendirme yaptık. Bugün de seans içinde nasıl bölgeleri test edebiliriz, nasıl hareketler görebiliriz, destek direnç bölgeleri nereler? Bu sorulara cevap arayacağız arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan ons altında analizimize başlayalım. Şimdi dostlarım, ons altında bildiğiniz üzere 3 haftadır yaşadığımız sert düşüşlerin bir düzeltme sürecini yaşıyoruz. Bakın hareketler burada 1875'e kadar gelse de çok fazla kalıcı olamıyor. Sizlerle zaten 1850 üzerinde kalıcı olamadığımız takdirde tekrardan satış baskısı devam edecektir diye paylaşmıştık. Ve satış baskısında devam ettiğini görüyoruz. Ons altın adına arkadaşlar kısa vadeli grafiklerde şu görüntüyü göstermek istiyorum sizlere. Bakın kısa vadeli saatlik grafiklerde baktığımızda şöyle bir omuz baş omuz formasyonu oluşumu var. Bu oluşumun alt bandını 1825 bölgesi olarak referans alabilirsiniz. Burada 1825 bölgesi altına sarkmalar gelir ise, 1825 bölgesi altında saatlik kapanışlar gelirse ons altında tekrardan şu derinliği aşağıya ekleme çabası oluşur ve bu da teknik olarak hedef olarak dostlarım şöyle gösterecek olursak 1775'lere kadar sarkma ihtimalini hala bulunduruyor 1825 bölgesi altındaki saatlik kapanışlarda. Bu arkadaşlar teknik olarak olabilecek bir senaryodur. Zaten formasyonu sizler de görüyorsunuz. Takip edenleriniz de vardır belki. Bu formasyonu dikkatli bir şekilde gün içi seans aralıklarında takip etmekte fayda var diye düşünüyorum gelecek günler adına. Görüntü bu şekilde dostlarım. 1850 bandı üzerinde biraz daha rahatlayacağız diye düşünebilirsiniz. Burada 1850-1860 karar bölgesi. 1850-1860 bandı üzerinde kalıcı olduğumuz sürece ılımlı görüntü ons altın adına devam edecektir ve gelecek günlerde 1920-1950'lere kadar hareket gelecektir diye konuşacağız. Ancak bunun için dediğim gibi ilk etapta 1850-1860 bölgesinin üzerine günlük bazda oturmamız gerekiyor. Biraz daha genel resme bakacak olursak dostlarım şöyle göstereyim. Şurada bildiğiniz üzere bizim takip ettiğimiz kanal bantlarımız vardı. Burada altına ihlal geldi ancak tekrardan şuradaki sarı kanala girdik. Bugün itibariyle bakın burada da kanal bandı desteği 1826 bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani 1825-1826 bölgeleri hem omuz baş omuz formasyonu açısından hem de buradaki kanal desteği, kanal bandı desteği açısından önemli bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Kırıldığı takdirde dostlarım burada hem omuz baş omuz formasyonunun hedefi olan 1775 bandı hem de bakın şuradaki takip ettiğimiz, Ağustos ayından beri takip ettiğimiz şuradaki Ganfan'ı bandına altına doğru burada 1790 bölgelerine doğru ilk etapta, sonrasında ise omuz baş omuz formasyonunun hedefi olan 1775 bölgesine kadar sarkmalar gelebilir diyeceğiz. 1825 bölgesi altında. Görüntü bu şekilde dostlarım. Gün içi seansta bu bölgeleri takip etmenizi öneririm. Ons gümüşte bakacak olursak bildiğiniz üzere zaten ons gümüşte saatlik grafiklerde takip ediyoruz. Dün itibariyle de söylediğim 24.40-23.80 bölgesi aktif dostlarım. Burada arkadaşlar ons gümüş adına şu bölge karar bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. 23.80-23.60 bölgesi. Burada bu bölgenin kırılımı ile birlikte 23'lere doğru tekrardan sarkmalar yaşarız. Ancak dediğim gibi ilk etapta burada 23.80-23.60 bandında bir karar vermesi gerekiyor. 24.40 üzeri biraz daha ons gümüşün rahatlayacağı 25-25.30'lara gidiyor diyebileceğimiz bölge. Bu 4 saatlik grafik dostlarım bu arada. 4 saatlik grafikte söylediğim bölgeler üzerinde veya altında kalıcılıkları takip etmenizi öneririm. Gün içi seans aralıklarında. Dediğim gibi 23.80-23.60 bandında bir karar verecektir gelecek günler itibariyle. Bu bölge aşağı doğru kırılırsa 23'e kadar tekrardan band açılır. Bizim için riskli bölgede bildiğiniz üzere 23 dolar bandı altıdır. 23 dolar bandı altında kendi adıma stop olurum arkadaşlar. Bunu da açık bir şekilde paylaşmış olayım. 23 bandı altı ons gümüş açısından tehlikeli bölgedir. Riskli bölgedir. Sarkmaların derinleşebileceği bölgedir. Bunu da açık bir şekilde paylaşmış olayım. Bu bandı dikkatli bir şekilde takip edin dostlarım gelecek günler adına. Bir de Bitcoin değerlendirmesi yapalım arkadaşlar. Ancak Bitcoin analizimize geçmeden önce arkadaşlar kripto paralarda alım satım işlemlerimizi hangi site üzerinden yapabiliriz diye bana soruyorsunuz. Ben kendi adıma Bitlo'yu kullanıyorum arkadaşlar. Sizler de güvenli bir şekilde kripto paralarda alım satım işlemlerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız Bitlo'ya üye olup kolay ve güvenli bir şekilde kripto paralarda alım satımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Açıklama kısmına referans linkimi koyacağım arkadaşlar. Referans linkime tıklayarak hızlı bir şekilde bitlo.com'a üye olup kripto paralar adına da gelecek adına da yatırımlarınıza yön verebilirsiniz. Bitcoin analizimize de geçelim arkadaşlar. Bitcoin analizimizde bildiğiniz üzere şurada 19.700 bölgesi çok önemliydi. Geçtiğimiz hafta itibariyle de RSI bandında şuradaki ikili tepeyi dikkatli bir şekilde takip etmekte fayda var diye paylaşmıştım. Ve bu hafta itibariyle yaklaşık %10'a varan düşüşler yaşadık arkadaşlar. Bizim bahsettiğimiz bölge 19.700 bölgesiydi arkadaşlar. 19.700 üzerinde kalmadıkça rahatlayamayacağız demiştik. Bakın bu bölgeden %10.5'a varan satışlar gelmiş durumda. Şimdi burada Bitcoin adına bu bölgeden alım yapılır mı? Bu bölgeler kendi adıma risklidir arkadaşlar. Ancak gelecek adına Bitcoin altın oranında Bitcoin lehine daha sert hareketler bekliyorum. Yani Bitcoin'in altına göre yatırımcısına orta uzun vadede. Bakın bu kısmı Bastırarak söylüyorum. Kısa vadede altın avantajı biraz daha devam edecek. Ancak orta ve uzun vadede Bitcoin'deki düşüşlerin de değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü orta ve uzun vadede altına göre daha fazla yatırımcısını sevindireceğini düşünmekteyim dostlarım. Bunu da paylaştıktan sonra sizlerle güvenli bölge olarak nerelerden alım yapabiliriz, bunları paylaşmaya gayret göstereyim. Bildiğiniz üzere şurada 16.500-15.800 hattında güvenli bölge olarak alım yapabilirsiniz diye paylaşmıştım. Sarkmaları beklediğim maksimum bölgede arkadaşlar 14.300 hatları. Bu bölgelerin altına çok fazla sarkmalar, kalıcılıklar beklemiyorum Bitcoin'in düzeltme durumu hakkında. Benim görüşüm bu şekilde arkadaşlar. Güvenli bölge alımı 16.500-15.800 hattıdır. Eğer ben risk alırım biraz daha beklerim diyorsanız da burada 14.300 hattı en beklediğim dip bölgedir diye paylaşmış olayım arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra gram altına geçeyim. Gram altında dostlarım aynı görüntü devam ediyor. Dünle bugün arasında çok fark yok. Bugün itibariyle şuradaki 475 hattının aşılması gerekiyor. Gram altının biraz daha 500-510 bantlarına gidebilmesi için. Burada şu bant aktif arkadaşlar. Bakın alt bandı destek, üst bandı direnç. Burada gram altının rahatlaması için şuradaki 475 bandını bugün itibariyle tabii ki aşması gerekiyor. Gelecek günler itibariyle bu bant kendini tabii ki yukarıya doğru taşıyor gördüğünüz üzere. Bugün itibariyle 475 TL olarak karşımıza çıkıyor bu bant. Bu bandı takip edin arkadaşlar. Aşağıda destek hattı 453 bandı. Takip edeceğiz bu bölgeyi. Çok fazla derin sarkmalar beklemiyorum açıkçası arkadaşlar. Bu bantta biraz daha konsolide sürecinin devam edeceğini, belki şurada 452'leri 450 TL'leri test edeceğimizi, sonrasında tekrardan 500-510'lara doğru hareketin geleceğini düşünüyorum gelecek günler adına. Gram altında da görüntü bu şekilde arkadaşlar. Gram gümüşe de bakacak olursak bildiğiniz üzere şuradaki haftalık bazda 6.09 bölgesini takip ediyoruz. Bu bant üzerinde kalıcı olamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla gelecek günler itibariyle de bu bölgeyi takip etmekte fayda var. 6.09 bölgesini. Bakın 6.09 ve <clears throat> 6.13 bandı arkadaşlar. 6.09 6.13 bandı gram gümüşün karar bandıdır. 6.09 6.13 bandından yukarıya doğru karar verirsek burada 10 gram gümüş adına tekrardan 6.33 bandına ilk etapta gideceğiz diye konuşacağız. Ancak bunun için erken dostlarım, dediğim gibi ilk etapta burada 6.09 6.13 bandının yukarı yönlü kırılımı gerekmekte. Günlük bazda bu bölge üzerine oturmamız gerekmekte. En azından bu bölgeyi takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi hızlı bir şekilde dolar TL'yi de değerlendirelim. Dolar TL'de arkadaşlar Avrupa Birliği'nden yaptırım haberleri geliyor. ABD'den yaptırım haberleri geliyor. Dolayısıyla gelecek günler adına bu haberleri dikkatli bir şekilde takip etmekte fayda var. Dolar TL'deki hareketlenme de buradaki özellikle ABD'den gelen yaptırımla ilgili açıklamalar diye düşünmekteyim arkadaşlar. Ancak şunu tekrar edeyim ben, dolar TL'de şuradaki bugünler itibariyle 8.05 bandı olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki 8.05 bandı üzerine günlük bazda oturmadığımız takdirde ben dolar TL'de kendi adıma alım yapmayacağım arkadaşlar. Nakitimi farklı ürünlerde değerlendireceğim. Dolar TL 8.05'in üzerine oturana kadar. Bugün itibariyle takip edeceğimiz bölgeler, bakın 4 saatlik grafikte süper trendin hem direnç bölgesi hem de bizim takip ettiğimiz 7.88 bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada 7.88-7.89 bölgesini takip edeceğiz. Üzerine 4 saatlik bazda oturursak 8 TL'lere hareket gelecektir. Gün içi seansta arkadaşlar bu bölgeyi takip etmekte fayda var. Eğer bu bölgeyi aşamaz, bu bölgeden direnç görürsek de tekrardan 7.76 bölgelerine kadar sarkmalar yaşayabiliriz. Ancak bu haber akışları doğrultusunda nasıl bu şekilde bir sarkma olur onu bilemiyorum arkadaşlar. ABD'den ve Avrupa Birliği'nden bildiğiniz üzere yaptırım haberleri geliyor. Yaptırım yapabiliriz gibi haberler geliyor. Dolayısıyla bu haber akışlarında da bu bölgeleri dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Gelecek günler adına hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.